Mücadele vereceğiz. Haydi arkadaşlar.
Türk Metal İş ve MESS beşinci kez toplantıya oturdu. yüz elli bin çalışanı ilgilendiren altmış günlük görüşme sürecinde arabulucu ve sonrasında yapılan iki toplantıda uzlaşmaya varılamadı.
Direniş var! Yılgınlık yok! Direniş var!
Türk Metal Sendikası yirmi altı Eylül'de başlayan grup toplu sözleşme görüşmelerinde anlaşma sağlanamayınca Bolu'da bir fabrikada vardiya giriş çıkış saatinde sendika üyesi işçiler tarafından protesto eylemi ve basın açıklaması yapıldı.
Geçen hafta MESS'e bağlı iş yerlerinde yaptığımız açıklamada son sözümüzü söylemiştik. Öyle anlaşılıyor ki artık sözün bittiği yere geldik. Bıçağın kemiğe dayandığı noktaya geldik.
Fabrika personeli ile bir araya gelen Türk İş temsilcisi Türk Metal Sendikası Bolu Şube Başkanı Hakan Gülen, MESS'e bağlı iş yerlerinde son sözleri söylediklerini belirtti.
Biz ölümüne çalışırken ölümüne üretmedik mi? Siz bizi ölüme mahkum etmek istiyorsunuz. Ne sendikamız ne de biz buna asla müsaade etmeyeceğiz.
Türk Metal Sendikası'nın grev kararı aldığı öğrenildi.
Bravo arkadaşlar.